Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu artı var ya, onun nasıl yapıldığını göstereceğim mobil şeylerden. Başlıyoruz. Şimdi ilk önce ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan dokunma diyorsunuz ve kumanda kontrollerini buradayken böyle yapıyorsunuz. Bakın böyleyken böyle oluyor. Sonra de- değiştirince böyle artıya dönüşüyor arkadaşlar. Böylece artıyla da oynayabiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.